Soru 5 ile devam ediyoruz. Yanda verilen yamuğun çevresi kaç desimetredir denilmiş. Şimdi burada yamuk olduğu için işlemimizi hani az önce L şeklinde toplayarak ve 2 ile çarparak gerçekleştiriyorduk. Ancak yamukta bunu yapmak imkansız diyelim. O manada yapabileceğimiz alt alta yazıp bu sayıları toplamak olacaktır. Tabi metre olarak vermiş, yine desimetre olarak istiyor. Bunu da göz ardı etmeyelim. Önce isterseniz toplayalım şöyle çevreyi bulmak için. 0 tam %12'yi yazdım. Şu kısım. Sonrasında sağdan BC kenarını yazıyorum. 0 tam %24. Bunu yazdım. 0 tam %18. Onu da yazdım. Ve 0 tam %24. Bunu da yazıyorum. Tabi burada iki tane kenarımız aynı gelmiş. İkizkenar yamuktan bahsediyoruz ama şimdi burada 2 ile çarpalım sonra diğerleriyle toplayalım hesabı yapmaktansa o da işlemimizi uzatabilir. O manada sadece toplama işlemi yapsak daha rahat olur diye düşündük. Virgüller alt alta gelecek ondalık sayılarda toplama yaparken buna dikkat edelim. Onun dışında normal toplama yapıyoruz. 2, 4 daha 6, 6, 8 daha 14, 14, 4 daha 18, 18'in 8'i elde var 1. 1, 2, 4, 5, 7. Bunu da yazdım. Virgül 0. 0 tam %78 olarak bulduk. Tabi bu ne? Metre. Şimdi biz metreden ne yapacağız? Yine dönüşüm tablomuz için metre, desimetre, santimetre, milimetre olmak üzere ben basamak basamak yazdım bunları. Sonrasında metredeyiz şu an. 7 0 tam %78 metre. Şimdi bir basamak alta inmek için virgülü bir basamak sağa kaydıracağım. Yani 7 ile 8'in arasında olacak virgül. Buraya da desimetre yazabiliriz. 7,8'de B şıkkında var zaten. Hemen işaretledik.